Trendyol Süper Lig'de geçtiğimiz sezon Eyüpspor formasıyla gösterdiği performansın ardından adından fazlasıyla söz ettiren Berke Özer için sıcak gelişmeler yaşanıyor. Başarılı file bekçisi için Galatasaray'ın harekete geçtiği iddia edilmişti ancak Özer'in yeni adresi Fransa oldu. Transfer resmen açıklandı, yirmi beş yaşındaki eldivenin Fransa Lig bir ekibi Lille transferi resmen açıklandı. Eyüpspor, bonservisi duyurdu. Eyüpspor'dan yapılan açıklamada şu ifadelere yer verildi. Futbolcumuz Berke Özer'in transferi konusunda Lille Olympic Sporting Club, Lille O S C, ile resmi anlaşmaya varılmıştır. Yapılan anlaşmaya göre Lille O S C, kulübümüze dört milyon beş yüz bin euro garanti ve beş yüz bin euro bonus olmak üzere toplam beş milyon euro bonservis bedeli ödeyecektir. E Y Ü P S P O R D A altmış beş maça çıktı. Geride kalan iki sezonda Eyüpspor'da forma giyen yirmi beş yaşındaki file bekçisi, Eflatun Sarılı ekipte toplamda altmış beş maçta görev yaptı.